Duygularımızı bedenimizde hissetme eğilimindeyiz. Peki siz nerede hissediyorsunuz? Heyecan anında, aşık olduğunuzda, endişe anında, korku anında, gergin halde ya da stres anında. Karnımıza ağrılar giriyor, kelebekler uçuşuyor ya da içgüdü kavramı içeriden gelen bir duygusal kavram. Sindirememek, yutturamamak ya da ilgiye aç olmak. Bunların birçoğu bedensel beslenmeyle ilişkilendirilmiş duygusal beslenmeler.
Aslında aynı böyle olduğu gibi duyguların yokluğunu da kendi bedenimizde hissederiz. Sanki içerimizde böyle büyük bir boşluk var ve o boşluğu sürekli doldurma ihtiyacı duyarız. Peki siz bu boşluğu neyle dolduruyorsunuz?
Bu hafta duygusal açlığı konuşuyoruz.
Cuma günü Türkiye saatiyle on üç sıfır sıfırda hepinizi programımıza bekliyoruz.